Kıbrıs'ın tek mağarası İncirli Mağarası'na geldik. Bakalım bu 200-300 bin yıllık olduğu söylenen mağaranın içerisinde neler varmış. Hadi gidelim bir bakalım. Murat da çiçek böceklerin fotoğrafını çekiyor. Girişte giriş ücreti veriyorsunuz. Kişi başı 50 TL şu anda. İncirli Mağarası'nın adı nereden geliyor? Mağaranın etrafında incir ağaçları varmış. Şu anda incir ağacı göremiyorum ama adı incir ağacından geliyor. Şimdi yavaştan içeriye doğru girelim. Yoğun bir turist ziyareti var. Evet, incir ağacını gördük. Tam mağaranın girişinde. Bir incir ağacı da burada var. Çok verimli. <laughs> Bal gibi.
Ocağına <laughs>
<laughs> Ocağımıza incir ağacı diken.
meşhur.
Evet, girişte böyle dikkatli bir şekilde yürüyorsunuz.
Girerken dikkat et, kaygan olabilir.
Çok iyiymiş.
Ben önden gidiyorum.
Işıklandırılması da yaklaşık 2000 yıllarında yapılmış. Burası turizme 2000 yıllarında açılmış aslında. Ama mağaranın 200-300 bin yıllık olduğu söyleniyor. Şu sarkıtları görüyor musunuz? O mağaranın içerisinde su da akıyor. Bunlar böyle doğal taşlar. O dokunalım biraz. Tuz gibi. Vay. Şekilli şekilli böyle. Enteresan. Böyle mağaranın boyu yaklaşık geziye ziyaret edilebilir kısmı 70-80 metre ama mağaranın boyu aslında daha uzun, 300 metre, ama güvenlikten dolayı 70-80 metrelik kısmı ziyaret edilebilir. Şu arkada görmüş olduğunuz kısımlar oldukça güzel şekilli, değişik şekillerde şöyle gösterelim size. Her yerden su damlıyor ama çok enteresan, muhtemelen zamanında burayı konaklamak için de kullanmış olabilirler. Kafanıza dikkat edin.
Ses karışmasın.
Gün içerisinde çok fazla ziyaretçi geliyor buraya.
Murat da gelmeye çalışıyor. Biraz yavaş kaldı. Dikkat et düşme. Oo, dar yollara bakar mısın ya? Oo, çok iyi. Bak buralardan geçeceğiz şimdi.
<laughs> Gel gel buralar.
Gel. Jump. Jump. Aferin. Hadi yürü.
Eyvallah, teşekkür ettim. Diğer tarafta bir şey yok muydu?
Kapalı oradan.
Kapalı mı?
Kapalı orası.
Ha? Git.
Diğer yol da kapalı. Buradan devam ediyoruz.
Burada şey var mı? Bu tarafta düz gittiğinde.
Zorlu geçitler. O, burası da bayağı büyükmüş. Bu kısımda şöyle.
Orada bitiyor değil mi orası?
Ha, çıkışa gider o taraf. O zaman bu taraf, bu tarafa gitsin. Ha, bu çıkışa gidersen gelelim.
Buradan böyle bir bakalım. Burası bayağı büyükmüş. Bakın şurada kayalar kapamış.
Doğduğu yer.
Muhtemelen oraya kayalar düştü ve orası kapandı mı? Çıkışmış orası.
Nurettin abi.
Gel gel.
Doğduğun yeri ziyaret etmek.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Evet. Doğduğumuz yeri aslında ziyaret ediyoruz. Biz mağarada doğduk. <laughs> Ama Sivas'ın mağaralarında.
Haydi bakalım. Buradan devam ediyor ya bu mağara. Buradan devam ediyor ama biz tabii bu tarafa doğru giremeyiz ha.
Oradan çıkamayız. Muhtemelen şu kayaları açmak lazım çıkmak için.
Hilti var mı yanında?
Ayıpsa. <laughs> Doğal yaşam alanımızı bulduk biz. Heyya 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 huva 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 huva. <laughs> Kaptan mağara adamı. Kıbrıs'ta genelde bilinen yerleri geziyorlar ama bilinmeyen de çok fazla yer var. Bu tarz yerleri de gezmenizi tavsiye ederim. Bir geçit de burada var.
Aa, bak. Buradan da bir geçit var ama geçiliyor mu oradan?
He, geçiliyor.
Yani oradan geleyim öyle mi? Biz şuradan devam edelim. Kıbrıs'ın tek mağarası diyebilirim. Ufak tefek başka mağaralar da var ama turizme açık olarak gezilebilecek mağara burası. Yine bir geçit varmış. Bakalım, kafalara dikkat edeceğiz. Gördüğünüz gibi taşların şekilleri çok güzel. İçerisi de birazcık sıcak geldi bana. Buralara korkuluklar da yapmışlar, dikkatli olun diye. Bakar mısınız sarkıtlara? Kaç yüz bin yıllık, oldukça eski bir mağara. Yavaş yavaş mağaradan çıkalım. Aa, burası da güzelmiş. Burada da böyle kristal taşlar bakın. Kristal. Bunlar da tuz gibi beyaz. Şimdi mağaranın çıkışına geldik. Şöyle bir çıkışı var. Girdiğiniz yerden çıkıyorsunuz. Çıktığınız yerde de incir ağacı var. İsmini de incir ağacından alıyor. Bakın, ismini de incir ağacından alıyor ve ayrıca etrafı da çok güzel bir doğa manzarası var. Bugün de hava güneşli böyle. Bugün de az bilinen yerlerden İncirli Mağarası'nı gezdik. Bir sonraki gezimizde, maceramızda görüşmek üzere. Takip etmeyi, yorum yapmayı, beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.